Dostlarım selamlar. Bugün sizleri Dexter dizilerinde hiç görmediğiniz ama kitaplardaki varlığıyla oldukça popüler bir Dexter karakteriyle tanıştıracağım. Öyle bir karakter ki Brian Moser, Arthur Mitchell yanında melek gibi kalır desem yeridir. Cümlelerimi en doğru şekilde seçerek onu size anlatmaya çalışacağım. Bunu da belirtmek isterim. Bu arada dizide de ondan esinlenildiği söylenen karaktere ve Dexter Resurrection'da olur mu ona da değineceğim. O isim başlıkta da gördüğünüz üzere zaten Doktor Danco. Bu adam kimdir? Necidir? Korkunç ritüeli nedir? Dexter evrenindeki yolculuğu nasıl başladı ve neler yaşandı? Hepsini öğreneceksiniz. Karakteri hiç görmediğimiz için kitaptaki tasvirini dikkate alarak sizler için Doktor Danco'yu yapay zekaya da çizdirdim. Yani beni dinlerken fotoğraflarla kendisini de göreceksiniz. Ayrıca karakter Dexter Resurrection dizisine katılır mı konusunda ve Charlie karakteriyle ilgili bağlantısı olabilecek bir teoriye de videoda yer verdim. O teoriyi de bir dinleyin derim. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Şimdi gelin öncesinde bu adamın olayı neymiş, kitaptaki süreci kısaca sizlere ben özetleyeyim. Sonrasında da Doktor Danco'ya dair çarpıcı bilgileri sizlere aktarayım. Özel ve emek verilmiş bir video olacak. O nedenle abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi başlayalım. Martin Henker ya da dizideki bilinen adıyla Doktor Danco. Dexter romanlarındaki çarpıcı bir karakter. En gaddar karakterlerden bir tanesi, belki de en gaddarı. Doktor Danco'nun gerçek soyadı olan Henker, Almanca'da cellat anlamına geliyor. Henker'in kısa boylu ve büyük çerçeveli bir gözlüğü olduğu belirtiliyor. Aksanı da Kübalı olduğunu gösteriyor. Bu adamın dizide olmama nedeni ise bana göre gerçekten aşırı derecede korkunç yanları olması. İzleyiciler üzerinde olumsuz etkileri düşünülmüş olabilir. Benim şahsen kendi görüşüm bu noktada. Doktor Danco'nun Dexter evrenine giriş süreci ise şu şekilde ilerliyor. Cinayet masası dedektifi Çavuş Albert Doakes, ki kitaplarda Albert, dizide James olarak kullanıldı, Dexter'den şüphelenmeye başlıyor ve boş zamanlarında onu takıntılı bir şekilde takip ediyor. Tıpkı dizide olduğu gibi. Bu durum Dexter'ın genç erkek çocuklarına yönelik cinsel istismar ve cinayette parmağı olduğundan şüphelendiği bir kişiyi araştırmasını ve öldürmesini imkansız hale getiriyor. Yani Dexter'ın işleri de Doakes yüzünden kesat. Çünkü Doakes ondan daha fazla şüphelensin istemiyor Dexter. Derken kimliği belirsiz bir adam tuhaf bir şekilde parçalanmış halde bulunuyor. Daha doğrusu uzuvları ustalıkla alınmış diyebiliriz. Parçalanma biçimi ise dikkat çekici ve özel bir teknikle yapılınca olaylar gelişiyor. Doakes diyor ki ben bu işin arkasında kim var tahmin edebiliyorum.
Bu tahmin Doakes'un özel kuvvetler geçmişine dayanan bir tahmin. Bu cinayeti işleyen kişi El Salvador İç Savaşı sırasında özel kuvvetlerde Doakes'la birlikte görev yapan işkenceci Doktor Danco'nun ta kendisi. Doakes bu işi çözünce hem çekiniyor hem de konuya odaklanıyor. Sorulması gereken soru şu: bu adam neden Miami'ye gelmiş, neyin peşinde? Öğreniyoruz ki Danco eski silah arkadaşlarından intikam almak için Miami'ye gelmiş. Birazdan intikam alma isteğinin nedenlerine de değineceğim. Ama şunu net söylemem gerek, adam gerçekten psikopat. En ürkütücü yanı ise şöyle. Kurbanlarına ağrı kesiciler ve vücudu uyuşturan ilaçlar vererek yaptığı işlemler sürecinde uyumalarını engelliyor, her şeyi hissetsinler istiyor ve günlerce, hatta haftalarca süren eziyetler boyunca da çeşitli vücut parçalarını kurbanlarına işkence ediyor. Peki neden intikam almak istiyor bu adam? Kim bu adam? Öncesinde Danco'yu tanımamız gerekiyor. Henker, gençliğinde Amerika Birleşik Devletleri ordusunda işkenceci olarak hizmet vermiş bir adam. Aralarında çavuş Albert Doakes'un da bulunduğu arkadaşları ona bir sebze doğrama makinesinden esinlenerek Danco lakabını takmışlar. Bu şakanın temeli Dr. Danco'nun da adaşı Danco sebze dilimleyicisi gibi hareket etmesi. Sonrasında El Salvador'da gizli bir operasyon sırasında birkaç esir karşılığında düşmana teslim edilmiş, gözden çıkarılmış. Yıllarca süren tutsaklığın sonucunda serbest bırakılmış ve onun esir düşmesine neden olan asker arkadaşlarından intikam almak için de Miami'ye gelmiş. Danco'nun cinayet ritüeli de bir hayli ilginç ve korkutucu. Adam asmacı oyununa benzeyen bir kelime oyunu oynayarak kurbanlarıyla ritüelini gerçekleştiriyor. Her kurbandan Danco'nun kendisi için seçtiği, kendisine karşı işlenen ağır bir suçun tanımı olan ve kefaretini ödeyeceği bir kelimeyi tahmin etmesini istiyor. Her yanlış veya anlaşılmaz cevap bir vücut parçasının kesimiyle sonuçlanıyor. Burada bir ekleme yapmak isterim. Bu adam kurbanlarının bedenlerinde olan değişimleri görmesi için karşılarına kocaman bir tane de ayna yerleştiriyor. Ayrıca kelimeyi istese de doğru bilmemeleri için de ilk kestiği parça kurbanlarının dili oluyor. Kesilen dil sonrasında kelimeleri doğru söyleyemeyen kişiler teker teker bedenlerinden birer parça daha kaybediyorlar. Bir kişinin yaşaması için yeterli olabilecek temel kısımlar dışında aklınıza gelebilecek her yeri, her bölgeyi kesiyor. Kestiği bölgelerde kan akışını engelleyerek ustaca dikiyor, temizliyor, kişinin ölmesinden ziyade parça parça eksilmesinden ve bu durumu da canlı canlı izlemek zorunda olmasından keyif alıyor. Ayrıca tüm ritüel esnasında sevdiği bir şarkıcının parçalarını da dinliyor. Tito Puente diye biri. Adam asmacı oyununu oynarken seçtiği kelimeleri de kesilen dil sonrasında telaffuzu zor olacak kelimelerden seçiyor ve tabii ki onun için anlamı olacak kelimelerden. Ve ikinci sırada da genellikle göz kapaklarını kesiyor.
Böylelikle kurban her şeyi istese de istemese de görmek zorunda kalıyor. Çıkarılan maksimum parça sayısı o kurban için özenle seçilen gizemli kelimedeki harf sayısına karşılık geliyor. Ayrıca işkence kişinin bir sonraki vahşete uğramadan önce iyileşmesi ve iyileşmesi için yeterli zaman tanımak amacıyla sabırla ve metodik bir şekilde gerçekleştiriliyor. Yani Dexter gibi hızlıca oldu bitti durumu yok. Bu korkunç süreç kişiyi gerçekten öldürmeden hem psikolojik hem de fiziksel yıkımı en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış diyebiliriz. Bunları duyunca adamın neden dizide yer almadığını daha net anlamış olabilirsiniz. Bilinmeyen bir şekilde bu ise tıp fakültesinde okurken insanları hiçbir empati hissetmeden kesebileceğini öğrendiği günlerde geliştirmiş. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri ordusunda görev yaptığı süre boyunca sadist doğasını beslemeye devam etmiş. Öncelikle ikinci kitabın büyük bölümünde Dr. Danco'nun sadece ismi geçiyor ve görülmüyor. İlerleyen bölümlerde hikaye boyunca birkaç kişiye işkence ediyor ancak sadece birini öldürüyor. Washington'dan Daniel Chester Burdett adında bir ajan. Geriye kalan kurbanlarına ise stub, yani sadece gövdeleri kalacak şekilde olana kadar işkence ediyor. En önemli kurban da diziden tanıdığınız bir isim, oraya geleceğiz. Dexter adamın ritüelini ve kurbanlarını görünce onları bir patatese benzetiyor ve o bile şaşırıp kalıyor. Doakes ve kitapta yer alan bir karakter olan FBI ajanı Kyle Chatsky bu adamı yakalamak için adamın peşine düşüyorlar. Ancak Dr. Danco hem Chatsky'yi hem de Doakes'u yakalamayı başarıyor. Danco Chatsky'nin iki uzvunu kesiyor, Dexter sonrasında Chatsky'yi kurtarmayı başarıyor. Ancak Doakes'u kurtaramıyor. Fakat her şey burada bitti mi? Olaylar esas şimdi başlıyor diyebilirim. Dexter ve Debra Danco'nun izini sürüyorlar ancak Danco arabalarına çarparak kaza yapmalarına neden oluyor. Dexter kaçmayı ve Debra'yı kurtarmayı başarıyor. Deb yaralandığı için Dexter Doakes'u kurtarmak için Danco'yu tek başına takip etmeye devam ediyor ve bu konuda bir karar alıyor. Aslında Doakes Dexter araştırdığı için Dexter Doakes'un ölmesini istiyor fakat Danco'yu av olarak gördüğü için kararını en azından o anlık değiştirmeye karar veriyor. Fakat Dexter Danco tarafından yakalanıyor. Evet, doğru duydunuz. Dexter uyandığında Danco'nun Doakes'u daha da parçaladığını görüyor. Sadece gövdesi kalmış bir Doakes görüyoruz. Doakes'a işkence ederken yine adam asmacı oynuyor. Seçtiği kelime ise treachery, yani ihanet kelimesi. Bu da geçmişteki kötü anılarla ilgili seçilmiş bir kelime. Ancak Doktor Danco işini bitirmeden Debra onları buluyor ve Danco'yu vurarak öldürüyor. Dear Devoted Dexter adlı romanın baş kötü karakteri olan Doktor Danco, kurbanlarına yaşamaları için gerekli olmayan her şeyi, kollar, bacaklar, dişler, dil, göz kapakları ve dahası, bunların hepsini keserek eden bir seri katildi ve kurbanlarının hareket etmesini veya iletişim kurmasını engelleyerek onları delirtiyordu. Dr. Danco intikamcı bir karaktere sahipti ve insanlara işkence etmesinin tek nedeni de buydu. İşkence ettiği kişilerin kendisine ihanet eden ve onu El Salvador'daki kişilere teslim eden eski birliğinden insanlar olduğu da zaten ortaya çıktı. Doktorun işkence yöntemi anlattığım gibi oldukça acımasızdı. Mesela kurbanına kelime tahmini sorduktan sonra bunun doğru olduğunu sanmıyorum diyordu. Sonra da yine de belki bir dilin olsaydı doğru olabilirdi diye dalga geçiyordu. Dr. Danco, Dexter Morgan'ı iki kez öldürmeye çalıştı. İlk olarak Dexter ve Debra onu takip etmeye çalışırken bir araba kovalamacasında köprüden düştüklerinde dolaylı olarak ve sonuç neredeyse boğuluyorlardı ve ikinci olarak da Dexter Doakes'u kurtarmaya geldiğinde. Dr. Danco ise Dexter'ı sadece bir tanık olarak gördü ve o listesinde değildi. Ona bir sakinleştirici verdi ve Doakes'un işini bitirmeye devam etti. Sonrasında da muhtemelen Dexter'la ilgili ya onu öldürmeyi ya da sakatlamayı düşündü. Ancak bu sefer de zaten Debra devreye girdi. Debra da doktorun peşinden giden o araç kovalamacası sonucunda yaralandı ve neredeyse ölüyordu. Hatta teknik olarak kalbi birkaç dakikalığına da durdu. Şimdi gelin videonun başında değindiğim konulardan biri olan Dexter dizisinde kendisine benzeyen karakterden bahsedelim. Dr. Danco'ya benzer bir karakter olarak görülen The Skinner'a. Dr. Danco'nun 3. sezonda The Skinner olarak bilinen Dexter dizisi karakteri George King'in temelini oluşturduğuna yaygın olarak inanılıyor. İkisi de istediklerini elde etmek için işkence yöntemleri kullandılar. Ancak Skinner, Dr. Danco'ya göre çok daha masum kalıyordu diyebilirim. Şimdi Dexter Resurrection'la ilgili olan kısmı da sizlere aktarmak istiyorum ki kendisinin ismi dizi için geçiyor. Mesela duyduğum dedikodulardan bir tanesi Yonker Slayer karakterinin direkt olarak o olacağı şeklinde ya da belki de direkt olarak kendi ismiyle de katılabilir. Olabilir mi? Ben de merakla bekliyorum. Dediğim gibi bu şu anda bir dedikodu. Ve bu bağlamda da sizlere kendi teorimi aktarmak istiyorum. Diziye girmesi halinde olabilecek şeylerden bahsetmek istiyorum. Charlie unutmayalım ki bir özel kuvvetler mensubuydu ve olası bir Doktor Danco onun peşine düşebilir. Charlie'nin askerlik fotoğrafları bize boşuna gösterilmedi diye düşünüyorum ve bu teori tarihe not olsun. Bakarsınız gerçek olur, sonrasında beraber değerlendiririz. Dexter'da belki de duygusal birliktelik yaşayacağı ya da iş ortaklığı yapacağı Charlie'yi kurtarmak için Doktor Danco'nun peşine düşebilir. Ne dersiniz? Bu konudaki düşüncelerinizi de yorumlara mutlaka yazın. Sizlerden gelen yorumların hepsine cevap vermeye büyük gayret ediyorum. Sevgili dostlarım, sizlere Dexter evreninin en korkunç isimlerinden birini aktardım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız zaten beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için de gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bu seriye devam edelim mi? Yani kitapları zaten sizlere aktarmayı çok istiyorum. Bunu her zaman da söylüyorum. Ama kitaplardan ziyade bu tarz karakterleri de sizlere aktarmanın keyifli olabileceğini düşünüyorum. Sonraki içeriklerde de tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.